Sağlıkta yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz kompartman sendromu. Kaynak Medical Park Sağlık Grubu. Kompartman sendromu bir vücut bölgesinde oluşan travmatik bir yaralanma, enfeksiyon veya doku ödemi gibi bir durum sonucunda dokular arasındaki basıncın artmasıyla ortaya çıkan bir durumdur. Bu durum kan akışının engellenmesiyle veya dokuların beslenme ve oksijen almasının bozulmasıyla sonuçlanabilir. Kompartman sendromu genellikle kollar, bacaklar, eller veya ayaklar gibi uzuvlarda ortaya çıkar. Bu sendrom etkilenen bölgedeki kan dolaşımının bozulmasına bağlı olarak şiddetli ağrı, şişlik, uyuşma, güçsüzlük ve hatta dokuların hasarı gibi belirtilerle kendini gösterir. Tedavi edilmediğinde ciddi sonuçlara yol açabilir, hatta doku ölümüne neden olabilir. Kompartman sendromu genellikle travmatik bir olayın ardından veya uzun süreli baskı altında kalan ekstremitelerde ortaya çıkar. Bu nedenle travmatik yaralanmalardan veya uzun süre aynı pozisyonda kalmaktan kaçınılması bu sendromun oluşma riskini azaltabilir. Tedavi genellikle cerrahi müdahale gerektirir ve erken teşhis önemlidir. Kompartman sendromu belirtileri nelerdir? Kompartman sendromunun belirtileri şunlar olabilir. Etkilenen bölgede şiddetli ve sürekli ağrı hissi, etkilenen bölgede belirgin bir şişlik, dokunmaya karşı artan hassasiyet, etkilenen bölgede dokularda gerginlik veya sertlik hissi, ciltte aşırı terleme veya nemlilik, etkilenen uzuvda hareket kısıtlılığı veya hareket etmekte zorluk, etkilenen bölgede uyuşma veya karıncalanma hissi, etkilenen uzuvda güçsüzlük hissi veya normalden daha zayıf hissetme. Bu belirtiler özellikle bir travma sonrası veya baskı altında kalan bir uzvun bulunması durumunda dikkate alınmalıdır. Kompartman sendromu neden olur? Kompartman sendromu genellikle bir vücut bölgesindeki basıncın artmasıyla ortaya çıkar. Bu basınç artışı çeşitli nedenlerden kaynaklanabilir. Travmatik bir yaralanma sonucunda örneğin kırık, ezilme veya çarpma gibi durumlarda etkilenen bölgedeki dokularda kanama ve ödem oluşabilir. Uzun süreli tekrarlayan hareketler veya aşırı kullanım sonucunda kaslarda ve dokularda mikrotravmalar meydana gelebilir. Bir uzvun sıkışması veya baskı altında kalması, örneğin aşırı sıkı bandaj veya alçı uygulanması kompartman sendromuna neden olabilir. Bazı cerrahi prosedürler sırasında veya sonrasında özellikle uzun süreli pozisyon değişiklikleri gerektiren operasyonlar kompartman sendromunu tetikleyebilir. Bazı ilaçlar veya kimyasallar dokuların şişmesine veya kaslarda spazmlara neden olabilir. Bu da kompartman sendromuna katkıda bulunabilir.
Bu faktörlerin kombinasyonu veya tek başına herhangi biri kompartman sendromunun ortaya çıkmasına yol açabilir. Kompartman sendromu tedavisi nasıl yapılır? Hastalığın tedavisi genellikle erken teşhis ve uygun müdahale gerektirir. Tedavi yöntemleri şunları içerebilir. Gözlem ve değerlendirme. Öncelikle doktorunuz semptomları değerlendirecek ve muhtemel kompartman sendromu teşhisini doğrulayacaktır. Şiddetli ağrı, şişlik ve diğer belirtilerle birlikte karakteristik bulgular tanı koymada yardımcı olabilir. Dinlenme. Etkilenen bölgenin dinlenmesi ve yüksekte tutulması şişliği azaltabilir ve dolaşımı artırabilir. Basıncın azaltılması. Eğer mümkünse etkilenen bölgedeki basıncın azaltmak için alçı bandaj veya diğer kompresyon malzemeleri çıkartılabilir veya gevşetilebilir. İlaç tedavisi. Ağrıyı hafifletmek ve şişliği azaltmak için antiinflamatuar ilaçlar veya ağrı kesiciler reçete edilebilir. İçeriden su alımının artırılması. Özellikle böbrek fonksiyonlarını desteklemek amacıyla sıvı alımının artırılması önerilebilir. Rehabilitasyon. Tedavi sonrası kas gücünü ve esnekliğini geri kazanmak için fizik tedavi ve rehabilitasyon programları önemlidir. Her hasta durumu farklı olduğundan tedavi planı bireysel ihtiyaçlara göre uyarlanmalıdır. Bu nedenle kompartman sendromu tanısı konan kişilerin bir doktora danışması önemlidir. Kompartman sendromu önlenebilir mi? Kompartman sendromunu tamamen önlemek mümkün olmayabilir ancak bazı önlemler alınarak risk azaltılabilir. Travmadan kaçınma, düşmeler, çarpma ve diğer travmatik yaralanma risklerini azaltmak için uygun önlemler alınmalıdır. Bu kişisel koruyucu ekipman kullanımını içerebilir. Kas yaralanmalarını önleme. Aşırı kullanım ve tekrarlayan hareketlerin neden olduğu kas yaralanmalarını önlemek için sporcuların uygun şekilde ısınma ve soğuma yapmaları, egzersiz programlarını dengeli tutmaları ve uygun dinlenme sürelerini sağlamaları önemlidir. Düzenli egzersiz. Düzenli egzersiz kasların güçlenmesine ve dayanıklılığın artmasına yardımcı olabilir. Bu kasların travmalara karşı daha dirençli olmasına katkıda bulunabilir. Düşük sıvı birikimi. Abdominal kompartman sendromunu önlemek için sıvı birikimini kontrol altında tutmak önemlidir. Bu özellikle karın cerrahisi geçiren hastalarda önemlidir. Bilinçli ilaç kullanımı. Bilinçli ilaç kullanımı ilaçların potansiyel yan etkilerini ve komplikasyonlarını azaltabilir. Özellikle kasları etkileyebilecek ilaçların dikkatle kullanımı önemlidir. Bu önlemler kompartman sendromu riskini azaltmaya yardımcı olabilir ancak tamamen önleyemezler. Özellikle risk altındaki kişilerin belirtileri ve risk faktörlerini tanıması ve doktora danışması önemlidir.